Sevgili badem severler, şu an 1 yaşındaki bademimizi görüyorsunuz. Taç yapıldı. Kışın üçlü bir taç yapıldı. Ve etrafına baktığımız zaman şöyle yeni sürgünler görüyoruz. Öncelikle şu yabani sürgünleri hemen buradan koparıyoruz arkadaşlar. Bunların hiçbir faydası yok bize, zararı var. Ne olursa olsun ağaç kendi aslını sürdürmeye çalışıyor. Ve buradaki şu gövdedeki küçük dalcıkları da şöyle hemen kesiyoruz bunları arkadaşlar. Bir bıçak, işte bir makas yardımıyla temizliyoruz şöyle. Gördüğünüz gibi. Evet. İşte ağacımızı temizledik. Bakın ağacımız daha güzel, daha ferah oldu.